Evet değerli dostlar, günaydınlar, merhabalar, selamun aleyküm. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler. Evet, sabah sabah arkadaşlar kalktık. Şöyle ufaktan ufaktan bir yola dönelim bakalım. Buradan geri geri çıkalım. Akşam arkadaşlar buraya geldim. Mübarek canını yedimin yerinde şey yok. Durmaya yer yok ya. Abiyle zor zahmet kendimizi buraya bir yere sıkıştırdık. Şöyle arkamda da araba var. Azıcık şöyle bir şu arkamı bir göreyim. Adamın arabasına da vurmayalım. Buradan bir çıkalım bakalım. Ah. Ay. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş çıkıyoruz Hereke'den şu anda. Şimdi normalde arkadaşlar bu kadar kalabalık olmaz buralarda. Akşam geldik şeyden ta Hendek Park Shop tesislerinin oradan bu yana her taraf dolu. Parklar dolu arkadaşlar, ağzına kadar tıka basa. Bu da neden? Onu da söyleyeyim hemen arkadaşlar. Cumartesi günden yüklenen arabalar, yani küçük araba yoktu yolda akşam gelirken. Ona rağmen e, çok e, böyle kalabalık bir trafiğiyle geldik. Hep tır kamyon arkadaşlar, hep tır kamyon. E, o da neden dediğim gibi cumartesi günden, pazar günden yükleyen arabalar hepsi bekledi. E, pazar gün yola çıktı.
Cuma'dan, cumartesiden, pazar günü üç gün yükleyen arabalar e, hepsi beraber bizim o taraftan yola çıktı arkadaşlar. E, hafta sonu burada boşaltma sıkıntısı olduğu için millet çıkmadı. Cuma günü arabasını yükleyen yükledi çekti kenara. Cumartesi gün yükleyen yükledi çekti kenara. E, pazar günü yükleyen de e, mecburen pazar günü çıktı. Herkes doldu taştı bu taraflara doğru. Sadece bizim e, o taraf değil. E, normal fabrikalar hariç boşaltma yapacak e, bütün arabalar aynı şekildedir zaten. O yüzden de her taraf dolmuş taşmış bir şekilde akşam buralar doluydu. Yani geldim ben, araba çekmeye yer bulamadık. Birader hemen e, girişte bir yer vardı. Dedim sen o tarafa gir. Ben de üst tarafa daldıydım. Ben de burada bir yer bakayım kendime iyi kötü. Yapacak bir şey yok. Bulduk bir yer ama işte ee, ne? Uykumuzu uyuyamadık doğru dürüst. Çünkü araba böyle e, dengesiz durdu. Yatak böyle yan durdu. Aşağı doğru meyilli bir şekilde. Yattık ama işte öyle. Uyku tat vermedi yani. Şimdi de yol arkadaşlar e, hemen sabah saat beşte şey bitiyor ya, yasak. Sabah beşte yasak bittiği için bütün taksiler yolda. Hemen yani sabah saat beşi mi bekliyordular, ne yapıyordular yani? Yolun kıyısında bekliyordular sanki. Saat beş olsa da hemen yola çıksak düşsek diye. O derece.
Şimdi arkadaşlar Dilovası'ndayım ben. Dilovası'nda rampaya saracağım birazdan. Geçen sene arkadaşlar buraya doğru gidiyorum. Aynı bu şekilde arabayı saldım. Sallandım burada böyle. Boya kokusundan da arkadaş adamın nefesi kesiliyor burada ya. Böyle çıkıyorum arkadaşlar buraya göre. Aynı bu şekilde vurdum arabayı. Şöyle hemen şuraya geldim. Bir de ne göreyim? Üstten aşağı bir tane ee, dorse lastiği üstüme üstüme geliyor arkadaşlar. Lastik yuvarlanan yuvarlanan yukarıdan aşağı. Büyük bir ihtimal birisinin dorsesinin altından çıktı. Lastik baktım yukarıdan aşağı geliyor. Lan dedim ne yapayım, bu lastik vuracak bize. Hafif yavaşladım burada. Yavaşladım. Arkamda da arabalar var. Durmada duramıyorsun. Yavaşladım. Lastik baktım bariyerlere doğru gidiyor. Hemen şeyi geçtim. Lastiği geçtim. Arkamdan herhalde birisine vurdu. Arka taraf bir karıştı. Aynadan gördüm arka tarafı. E, şimdi durup da lastiği tutacak halim yok. Koca lastik. O öyle gene oradan üstten aşağı gelip de bize bir vursa zaten bizi para perişan ederdi burada. Dediğim gibi arkadaki arabaların bir tanesine vurdu vurmadı onu bilmiyorum. Çünkü arka taraf bir karıştıydı. Daha durma imkanın da yok. Bir de jantıyla mantığıyla çıkmış yani büyük bir ihtimal arabanın altından poryayı moryayı şeyleri falan koptu. Çıktı geldi oradan aşağı. Ama adam onu nasıl fark edemedi onu bilmiyorum. Duran arabada yoğdu buraya doğru.
Şu camı biraz açalım da biraz hava alsın arabanın içi.
Dur şunları bir arayayım ben. Bakayım şeydeki göbekteler mi? Feribota inen göbekteler mi yoksa aşağıki göbekteler mi? Ona göre bir buluşma düzenleyelim bunlarla. Evet, bugün sokak lambaları arkadaşlar yanmıyor. Ee, söndürmüşler buraları bölüm bölüm. Bölüm bölüm ışıkları kısmışlar arkadaşlar. Böyle biz de gişe sahasına doğru ufaktan ufaktan yanlayalım bakalım. Bu aradığım uçakları istasyona inen göbek var arkadaşlar hemen. Oraya geliyormuşlar. Normalde bir de aşağıda istasyon köprüsünün altından geçen gibi göbek var. Orada mısınız dedim, yukarıda mı? Geçen gün dedi buluştuğumuz yerde buluşalım. Tamam dedim ben de, gidiyoruz şimdi. Durağa doğru. Gişelerden geçtim miydik? Ee, dünkü attığım videoya arkadaşlar yorumlara baktım. Böyle bir göz gezdirdim inceden. Şimdi bazı arkadaşlarımız işte yanlış yorumlar yapıyorsun. Bazı arkadaşlarımız yorumların e, hoş değil. Bazı arkadaşlarımız destek vermiş. Yani arkadaşlar neye göre e, yanlış yorumlarımız var, neye göre yanlış laflar konuşuyor bilemiyorum yani. Tamam, eleştiriler e, doğal, sıkıntı yok, önemli değil. E, dediğim gibi ben her zaman eleştiriye açayım ama söylediğimiz şeylere arkadaşlar e, işin içinde olmadan, görmeden, e, bilmeden yanlış demek biraz da e, sizin yanlışınız oluyor. Çünkü biz işin içinde olarak bazı şeyleri söylüyoruz. Ha tabii bu şimdi şöyle yanlış olabilir. Mesela memur arkadaşlarımız, bunların da görevi, adamlar da görevini yapmak zorunda. Sonuçta bir kanunu bunlar kendileri çıkarmıyorlar. Kanunu çıkarıp adamların önüne koyuyorlar. Kardeşim yapacağınız işlem bu. Bunu yapacaksınız diyorlar. Ee, orada mesela Onlara yönelik bir şeyimiz varsa adam e, o zaman bana haksızsın diyebilir ama o, o konuda da ben onlara yönelik bir şeyde bulunmadım yani. O yüzden e, yanlış konuştuğum pek de bir şey yok orada. Doğruları söyledim. Kanunu çıkarıp buna uyacaksın deyip de hemen kanunu duyurmadan ceza yazarsan vatandaşa, e, millet de e, buna ters tepki verecek haliyle. Ama sen he, kardeşim böyle böyle bir durum olacak, bu kanunu biz çıkarıyoruz, buna uyma, uymak zorundasınız deyip de vatandaşı ona uymaya zorlayıp da uymadıktan sonra yazarsan kimse bir şey demez. Ki yani bu şartlarda, bu kanunlarla kimse bu arabacılığı o şekilde yapamaz. Yapma şansı yok. Çünkü adamın kazancı yok. Tek arabada bu şartlarda çift şoför kaldırma şansı yok. Sen ee, bir taksiciye, dolmuşçuya, işte otobüsçüye, minibüsçüye uyguladığın e, tarifeyi o zaman tırcıya, kamyoncuya da uygulayacaksın. Öyle oturduğumuz yerden tırcı şöyle yapar, böyle yapar, kamyoncu böyle yapar, şöyle yapar demeyeceksin. İşin içindeki insanları bir araya toplayıp işin içindeki insanlarla değerlendirmeni yapıp ona göre bir çare bulacaksın. Yoksa dediğim gibi öyle işi dışarıdan görüp de oturduğun koltuktan bu iş böyle yürümüyor arkadaşlar. Ben başka iş yerinde çalıştırdım arkadaşlar mesela. Ama ee, bu işin daha ayrı bir sıkıntısı var. Bu işte adım atıyorsun, her attığın adım parayla arkadaş. Her adım attığın parayla bu işte. Öteki işler gibi değil bu. Yani bunda seksen sekiz çeşit vergi veriyorsun ya neredeyse. seksen sekiz çeşit ya. Her adımın para ya. Her adımın para. Her adımın vergi bunda. Yoluna vergi, lastiğine al vergi. Ondan sonra parçası kadeveli, bilmem neyi kadeveli vergi. Vergi, vergi, vergi. Mazotuna al vergi. Bandrolü, sigortası, bağkuru, muayenesi, muhasebesi, çalıştırdığın sigortası, stopajı, damgasıydı, bilmem nesiydi. Say da say.
Belgesiydi yedi sekiz çeşit. Yani aklına ne geliyorsa arkadaşlar, aklına ne geliyorsa buna her attığın adımda vergi var ya. Bu işin içinden çıkmak zor oluyor o zaman. Hele de eski arabayla hepten zor oluyor. Evet, buradan sağdan çıkıyoruz arkadaşlar. Gebze'ye değil, şuradan feribot yoluna dalacağız arkadaşlar. Feribot yolundan. Ee, evet arkadaşlar, şimdi geldik, yerimizi bulduk. Yerimiz azıcık bir şey, azıcık bir şey <laughs> sıkıntılı, azıcık bir şey sıkıntılı. Ee, sekiz buçuk ön tarafta, on üç buçuk arka tarafta olduğu için arkadaşlar şimdi bilseydik ne bilelim ya. Neyse fark etmiyor, hafif geri geri çıkacağız. Yerimiz dediğim gibi birazcık rampa. Şöyle oraya doğru gideceğiz de şu otobüsler, motobüsler, arabalar, kamyonlar bir durursa gideceğiz. Onları bekliyoruz şimdi. Onlar geçsinler, biz de gideceğiz. Dar bir yol arkadaşlar, dar olduğu için e, mecburen geleni geçeni beklemek zorunda kalıyoruz. Şöyle bir hareket edelim bakalım. Ah bismillah. Burası da Allah'lık yani. Şöyle az yukarıdan alalım. Mal da yatmasın. Mal da yatmasın. Ah, doğrusu anasını satayım, yattı aşağı doğru. Şimdi sağa sola da araba çektikleri için arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle dar sokaklara girdiğimiz zaman Sıkıntımız bol oluyor. Ağaç dalları bilmem neler. Yani tek yöne bir yöne çekseler bu araçları sıkıntı olmayacak ama biri sağa çekiyor, biri sola çekiyor. Ee, şurada dar bir yerimiz var direkten. Az ilerisinde de araba var. Bakalım oradan kurtarabilirsek kurtarırız diye düşünüyorum. Çok da sıkıntı olmayacak. Ee, kafayı, <clears throat> kafayı arabaya doğru verip, evet görüyorsunuz arkadaşlar, dallar mallar o biçim bakır buhur ediyoruz bakalım. Şu dorsede brandiyi de yırttırmadan şu camımızı bir endirelim, sağı solu tamamen bir görelim. Direğe de takmayalım. Hangi birinden kurtarırsan kurtar işte. Böyle taksiden kurtaralım. Şimdi burası dar bir yer olduğu için arkadaşlar, böyle şu yukarıdan döneceğim ben buraya. Taksiye de takmadan şurayı bir dönebilsek. Kapıyı kurtardık da bir de arkayı takma işi var. Virajı dönerken arka taksiye doğru gidiyor arkadaşlar. Tamam, buradan kurtardık. Şimdi şu yukarıdan bir dönüş yapacağız oraya, bakalım. Şurada bir direk var. Direğin oradan dönebiliriz inşallah. Araba yok köşelerde Allah'tan. O, o yönden biraz burası iyi oldu. Hemen şöyle bir dönüş buraya yapalım bakalım. Buradan kurtarırım. Evet. Ne kadar çöp bidonuna sıfırda dönsek buradan bir kurtarış yaptık. Ee, Allah la ilahe illallah. Yukarı taraf geniş arkadaşlar. Önemli olan buraları dönmekti. Şimdi oradan aşağıda inşaatın kapısına inme işi var. Şurayı bir dönelim. İnşaatın inşaat hemen sol tarafımız. Uşaklar üst baş değişmeye başladılar herhalde. Elektrik melektrik ellerinde. Telefon. En azından burası geniş arkadaşlar. Burası geniş olduğu için şöyle burada bir dönüş yapacağız. Ama arabamızın duruş yeri arkadaşlar şey ee, rampa olduğu için şey olacak. Ee, biraz ne yatma yatabileceğiz ne kalkma kalkabileceğiz. Buradaki sıkıntı da şu arkadaşlar. Şuradan dönebilirsek. Burada da bir direk var. Burada da bir direk var.
Demir de var. Hasan abi demirlerde dik şeyi yok değil mi demir? Abi demirlerin içinde dik demir yok değil mi? He?
Demirler gelmez. Aa öyle git, demirler gelmez.
Geri geleceğiz ya Zet. Tamam mı? Evet arkadaşlar, ee, şimdi geldim ben buraya. Buradan bir de çıkması var birazdan. O da var. Çünkü iki tarafa dönüşte direkt. Buradan yine geri geri mi çıkacağız? Nasıl yapacağız onu bakacağız. Arabayı bir boşaltalım. Buradan geri çıkması da sorun. Bu arabalar buradan gider zaten. Şimdi yanaştım ben inşaata. Dorsenin e, imdadını da çektim. Normal imdadımızı çektik. Dorsenin imdadını da çektim ben. Burada biraz rampa olduğu için arabada yük var. Kayma şansımız da var. Her ihtimale karşı Biz tedbirimizi aldık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Muhammet Atar kanalında kalın. Sevgiyle, saygıyla kalın. Hepinizi seviyorum. Videoları beğenip paylaşıp izlemeye, izlettirmeye devam edelim. Saygılar.